Sevgili arkadaşlar, evet merhabalar, yeniden kolay gelsin hepinize, hoş geldiniz. Şimdi geldik Osmanlı Devleti'nin siyasal hayatına. Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlarım siyasal hayatında şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? Bakın. Neden mesela biz kültür uygarlığı önce temizledik arkadaşlar, sonra Osmanlı Devleti siyasal hayatına başlıyoruz? Bunun bir bilimsel açıklaması var. O ne biliyor musunuz? Şimdi Osmanlı Devleti'nin kültür uygarlığı arkadaşlar ağır. Yani işte lafı gevelemeyeyim yani. Ağır arkadaşlar. Dolayısıyla ben şöyle bir pedagojik kural uyguluyorum. Osmanlı Devleti'nin kültür uygarlığını temizliyorum. Ondan sonra siz bu kültür uygarlığı tekrar edip sorusunu çözerken ben Osmanlı Devleti'nin siyasal hayatı deyip kuruluş dönemi, yükselme, duraklama, gerileme diye böyle aşama aşama anlatarak devam edeceğim. Ve Osmanlı siyasal hayatı içerisinde kültür uygarlığı ilgilendiren bilgileri arkadaşlar kendi yerinde size bir daha hatırlatacağım. Yani Osmanlı kültür uygarlığını size ikinci bir tur attıracağım buradan. Yeter ki siz oradan peşini bırakmayın. Ben de buradan peşini bırakmayacağım. Ve bu işi arkadaşlar böyle jilet gibi halledeceğiz. Tamam. Mesela altyapıyı kurduktan sonra şimdi Osman Bey döneminin siyasal gelişmeleri ya da diğer dersimizde. Sonra da arkadaşlarım Osman Bey döneminin kültürel gelişmeleri. Mesela işte Mangrad'da ilk vergi alınmaya başlamıştır diyeceğim. Zaten biz arkadaşlar vergilerde bunu konuştuk değil mi? Fairidün ünvanını kullanmıştır. Zaten ünvanlarda bunu konuştuk. Bunun gibi işte. Onun için bu işin arkadaşlar kursçuluk mantığında bunun pedagojik uygulaması kuralı budur. Tamam. Haydi bakalım. Osmanlı Devleti'nin siyasal hayatına Osmanlı'nın kökeniyle başlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı'nın kökeni. Osmanlı kimdir? Türk tarihinde Oğuzlar arkadaşlar en kalabalık olanlardır. Ve Nemeth diye bir yabancı bilim insanı, Türk tarihinin uzmanı bu adam arkadaşlar. Türkologtur yani. Bu Nemeth Oğuzlar arkadaşlar kendi içerisinde bozoklar ve üçoklar olarak ikiye ayırıyor. Sonra bu bozoklar ve üçoklar da dörder tane kola ayırıyor. Onları da kendi içinde dörder tane boya ayırıyor. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar bakın. İşte bu Osmanlı kimdir dediğim zaman bana sadece Kayı demeyeceksin. Oğuzların, bakın şimdi arkadaşlar, Oğuzların bozok tarafının değerli arkadaşlar Günhan kolunun arkadaşlar Kayı boyundandır. Kayı boyundandır. Sizden ben bu dört tane kelime duymak istiyorum. Oğuz, Bozok, Günhan, Kayı. Kimdir hocam Osmanlı? Hocam Kayı'dır. Hayır, yeterli olmaz. Selçuklu arkadaşlar Oğuzların üçok tarafının Kınık boyuna mensuptur. Bu arkadaşlar Denizhan kolunun Kınık boyuna mensuptur. Osmanlı da Oğuzların Bozok tarafının Günhan kolunun Kayı boyuna mensuptur. Bu dört tane kelime istiyorum sizden. Oğuzların Bozok tarafının Günhan kolunun Kayı boyuna mensuptur. Peki şimdi gelelim bir diğer noktaya.
Türk tarihinde arkadaşlar her boyun aynı zamanda bir şey vardır. Damgası vardır. Ongunu vardır. Bak. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin de kıymetli arkadaşlar kullandığı neyi var? Damgası var. Kutsal kabul etmiş olduğu arkadaşlar hayvanı var. Tamam mı? İşte bu arkadaşlar kayılar özellikle Aksungur arkadaşlar. Bak kutsal olarak kabul ettikleri ongun. Peki Osmanlı kıymetli arkadaşlar bir de biliyorsunuz bir sembolü var. Nedir arkadaşlarım o? Şöyle görüyorsunuz ya filmlerde falan ıyı. Kıymetli arkadaşlar not. Bak şimdi not. Osmanlı'nın damgası arkadaşlar iki ok bir yaylı oktur. Bir yaylı ok. Bu saatten sonra bana sakın ıyı mıyı demeyin arkadaşlar. Hani şimdi şöyle ya. Hani şöyle ya. Bu sembol. Bunu arkadaşlar birçok ben duyuyorum işte yani böyle sağda solda otururken sohbet, muhabbet, kantinde, havaalanında, şurada burada. Osmanlı ıyı diyor, ıyı. Arkadaşlar bak iki tane ok, bir tane de yaylı oktur bu ya. Iyı nereden çıktı? Iyı ne ya? Peki gelelim arkadaşlarım Osmanlı'nın Anadolu'ya gelişine. Osmanlı'nın Anadolu'ya arkadaşlar gelişi. Şimdi Anadolu'ya nereden geldiğiyle alakalı tabii ki Orta Asya tarafından geldi de arkadaşlar. İşte Erzurum hattından girdi, Bitlis hattından girdi, Bağdat üzerinden geldi. Akademisyenlerin değişik görüşleri var. Ama arkadaşlar bizi burada ilgilendiren nereden, yani hangi güzergahtan geldiğinden ziyade Anadolu'da Osmanoğlu nerelere yerleştiğidir. İşte Osmanoğlu'nun Anadolu'da arkadaşlar bakın yerleştiği yerlerden birincisi Ahlat, İkincisi arkadaşlar Karacadağ. Bakın Karacadağ. Üçüncüsü de değerli arkadaşlarım Söğüt. Bak Söğüt. Şimdi Ahlat neresi? Bugün Bilecik'in ilçesi. Özür diliyorum. Bitlis'in ilçesi değil mi? Bitlis. Peki Karacadağ? İki tane Karacadağ var. Bir Urfa Diyarbakır hattında bir Karacadağ var. Bir de arkadaşlar Ankara Karacadağ var. İşte bu arkadaşlar Ahlat'tan sonra Osmanoğlu ki Kayı aşiretidir o dönemde arkadaşlar. Hatta beylik de demiyoruz. Ankara Karacadağ'a yerleşti. Dolayısıyla Ankara'da ve bu Ahlat'ta olduğu dönemlerde arkadaşlarım Kayıların liderini biz Ertuğrul Gazi'den önce onun babası olan Süleyman Şah olarak görüyoruz. Kutalmışoğlu Süleyman Şah Anadolu Selçuklu'nun kurucusudur. Bu ise bak sadece Süleyman Şah'tır. Dolayısıyla işte burada arkadaşlar Ahlat'ta ve Karacadağ'da lider Süleyman Şah'tır. Oradan değerli arkadaşlarım Anadolu Selçuklu Devleti'nin bakın Anadolu Selçuklu Devleti döneminden bahsediyorum. Hani Moğol baskısıyla Türkmenler Anadolu'ya geliyordu ya. Oradan Karacadağ'dan Osmanoğlu arkadaşlar Söğüt'e geldi. Yani bugünkü Güney Marmara Bilecik'e geldi.
Bilecik'te artık biz lider olarak Ertuğrul Gazi'yi görüyoruz. Tamam. Ertuğrul Gazi. Anadolu Selçuk Devleti bizzat arkadaşlar getirdi. Söğüt bölgesini yurt olarak verdi Osmanoğlu'na. Dedi ki burada yaşayıp benim sınırlarımı koruyacaksın. Uç beyliklerimden bir tanesi olacaksın. Dolayısıyla bakın Süleyman Şah, Süleyman Şah burada artık Ertuğrul Gazi görürüz lider olarak. Henüz Osmanlı Devleti mevleti yok arkadaşlar. Ben ta şu anda 1200 bak 75, 77, 80 oralardayım halen daha. Ta 1299, 1300'lerde devlet kuracağım. Dolayısıyla Anadolu'da yerleştiği bölgeleri dediğim zaman arkadaşlar bu üç tanesini bileceksin sen. Şimdi burada arkadaşlar başka bir soru var. Anadolu'ya geldiği zaman Osmanoğlu 400 çadır olarak tanımlanıyor. 400 çadır. Her çadırda yaklaşık işte 3 kişi 5 kişi yaşatırsan eğer 400 çarpı 5 desen arkadaşlar bu 2000 yapar yani. 3 desen arkadaşlar 1000 yapar. Yani Osmanoğlu Anadolu'ya arkadaşlar geldiği zaman bu Ahlat'ta, Karacadağ'da, şurada burada 1000 kişilik 2000 kişilik bir nüve. Ve Osmanoğlu kıymetli arkadaşlarım geldiği zaman Güney Marmara'ya belli dönem Çobanoğulları'na, belli dönem Germiyanoğlu'na bağlı kalmıştır. Peki bu Osmanoğlu Anadolu'da Söğüt'e falan geldiği zaman bir sürü Türkmen beyli var değil mi o dönemde? Arkadaşlar Karamanoğlu, Germiyanoğlu, Çobanoğlu, Candaroğlu, Aydınoğlu, Saruhanoğlu, Hamitoğlu, yani bir sürü işte. Ya işledik. Onların en küçüklerinden biridir. Hatta en küçüğüdür Osmanoğlu. Ama arkadaşlar mesela Karamanoğlu, Germiyan, Candar, Aydın mesela bunlar çok daha büyük. Dulkadir çok büyüktür Osmanlı. Kıyas yapamazsınız yani o dönemde. Peki niye onlardan birisi arkadaşlar böyle aradan sıyrılıp büyüyüp de bir dünya devletine dönüşmedi de en küçüklerden biri olan Osmanoğlu bir dünya devletine dönüştü arkadaşlar? Bunun sebebi nedir acaba? İşte Devlet Baba bunu soruyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebepleri diyoruz. Değerli arkadaşlar bakın. Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebepleri diyoruz. Şimdi bir. Osmanoğlu'nun kısa sürede arkadaşlar büyüme sebeplerinden ki yorumlarıyla beraber alacağım ona göre. Büyüme sebeplerinden birincisi değerli arkadaşlarım, merkezi otoritesinin güçlü olmasıdır. Bakın merkezi otorite ne demek biliyor musunuz? Türk tarihinde değerli arkadaşlar devleti bölmeye teşebbüs edersen ölürsün. Şimdi bu konuda tolerans tanıyanlar var. Kısmı böyle esnek davrananlar var. Kısmı hiç esnek davranmayanlar var. İşte bu Osmanoğlu bu konuda toleranssızlardan bir tanesi arkadaşlar. Tolerans yok. Bak aşiret döneminden itibaren beylik döneminde, devlet döneminde fark etmez. Devletin, beyliğin, aşiretin geleceğine zarar vermeye kalktığın zaman ölüyorsun. Bunun arkadaşlar başka bir açıklaması yok. Devlet Ali Osman'ın geleceği için her şey mübahtır. Merkez, otorite, otorite, otorite. Örnek.
Ertuğrul Gazi değerli arkadaşlar öldü. Yerine Osman gencecik bir delikanlı, böyle yağız, esmer bir delikanlı. Tabi genç beyler arkadaşlar oturdular. Osman lider seçtiler. Ama onun amcası Ertuğrul'un kardeşi arkadaşlar Dündar Bey olmak istiyordu. Dolayısıyla beyler Osmanlı'ya yana kanat kullanınca tabi Dündar da bunu kabul etmek zorunda kaldı. Ama alttan alta Osman'ın sürekli arkadaşlar altını oymayla uğraştı uğraştı. Amca yapma, amca etme. Bak bu yani yaşla değil, bu karizmayla oluyor. İtaat et, itaat et, itaat et. En son arkadaşlar orada bir itilaf vardır ama beylerin içinde yine bir gün arkadaşlar bu Dündar Osman'a muhalefet ederken böyle postun altından yaylı oku çekti diyor ve milletin içinde böyle gerdi arkadaşlar yayı ve şırak diye bir bıraktı oku. Dündar'ın arkadaşlar bu kalbinden. Lidere itaat etmediği zaman ölürsün. Ya 1. Murat, işte Yıldırım Beyazıt, Yakup Çelebi, Savcı gibi oğulları var. Bu önemli meseledir bu merkez otorite daha önce de söyledim. Burada çok sorun. Bu kalıbı çok kullanırlar. Sefere çıkmıştı neyse. Küçük oğlu Savcı arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'nun oğluyla işbirliği yaptı. Ya dedi Yakup gibi Yıldırım gibi abilerim var. Onlardan bana mümkün değil dedi ya bu devlet başkanı düşmez. Fırsat bu fırsat. İsyan et dedi. İsyan etti, adına para basmaya kalktı. Bilmem işte arkadaşlar hutbe mutbe okuttu. Devlet başkanlığı ilan etti falan. Babası döndü seferden 1. Murat. Savcı isyan etmiş. Ya savcı hesaba gelmiyor. Ne savcısı ya, bana hünkâr diyeceksin dedi babaya karşı. Ve 1. Murat bir kuvvet gönderdi. Savcı yakaladı. Savcıya telkinde bulundu. Savcı bak yapma etme falan, yine dik dik konuşuyor. Dedi ki savcının gözlerine mil çekin arkadaşlar. Özoğlu. Siz mil çekmenin nasıl olduğunu biliyor musunuz? Şimdi benim derslerim böyle aile ortamında çok izler millet. Yani LCD yansıtırlar mesela, geçer aile böyle izler arkadaşlar. Dizi film izler gibi. Ve orada şimdi bizi izleyen aynı zamanda küçük böyle yeğenlerimiz, kardeşlerimiz, çocuklarımız da var. Onların psikolojisini etkilememe adına ben bazı şeyler arkadaşlar böyle üstten törpüleyerek geçiyorum. Gözlere mil çekmek iki şekilde olur arkadaşlar. Şimdi ben kalk şöyle bir çocuğunu bir mutfağa götür, ona bir su ver. Orada lütfen hocam, arkadaşım, değerli kardeşim. Orada bir çocuğumuzu uzaklaştıralım. Dolayısıyla böyle demiri ateşte kıpkırmızı yaparlar. Gözün üzerine cos diye basarlar arkadaşlar. Ölmeni istemiyorlarsa bunu yaparlar. Eğer ölmeni istiyorlarsa gözlerinin üzerine eritilmiş kurşun dökerler arkadaşlar. Bu ders tarih dersi yani. Üzgünüm sizin adınıza böyledir. Ve arkadaşlar savcının gözlerine mil çekerek öldürdü. Öz babası, öz oğlu. Fark etmez Osmanlı'da. Bak Yıldırım Beyazıt arkadaşlar şeyde Kosova Savaşı'nda babası ölünce savaş meydanında direkt kardeşi Yakup'u boğdurarak öldürdü arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet dönemine geliyorsun, kardeş katlini yasal hale getirdi bu adam. Bunların derdi ne? Devletin dağılmasını engellemek. Merkezi otorite diyoruz işte biz bunun adına. Osmanlı bunu arkadaşlar hiç affetmiyor. Asla duygusal davranmıyor. Anladınız siz değerli arkadaşlarım. Bu bir.
Evet iki. Yine kısa sürede büyüme sebeplerimden bir tanesi güçlü bir ordu oluşumu bakın efendim. Güçlü bir ordu oluşumu. Ya Osman Bey döneminde düzenli bir ordu yok. Orhan Bey Yaya Müsellemi kurdu. Donanmayı oluşturdu. 1. Murat'a geldim. Kapıkulu ordusu devreye girdi ve bak 3. Devlet Başkanı döneminde Haçlıları yenebilen bir ordu yapmayı başardım arkadaşlar. Bu çok mümkün değildi ama yaptı adam işte yani. Bunun avantajını kullandı. Yine bakın kısa sürede büyüme sebeplerimden bir diğeri değerli arkadaşlar. Yetenekli liderler. Yetenekli liderler. Ben bunu söylüyorum. Osman, Orhan, Murat, Fatih falan böyle devlet başkanları zannediyor millet. Hayır ya. Sadece onlar değil mesela arkadaşlar. Onlar değil sadece mesele. Osman Bey döneminde bu Ertuğrul döneminde arkadaşlar Alpler vardır. Samsalar, Aygutlar, Turgutlar, Konurlar, Abdurrahmanlar arkadaşlar. Aynı zamanda Bamsılar. Mesela Turgut Alp'i hiç tanır mısınız siz? Ömrünü Osmanlı için harcadı. İnegöl'dedir mesela arkadaşlar. İnegöl'dedir. Ya anlatmayayım diyorum, konu oturmuyor yani. Ya böyle yaşlık dönem artık ata da arkadaşlar işte zor biniyor. Atın üstünde zor duruyor. Akından akına gidiyor Alpler. Turgut da onlarla beraber gidiyor. Turgut artık yaşlanmıştı. Ve Turgut artık arkadaşlar atı hızlı süremiyordu. Atı hızlı süremediği için de Alplerin hani hızını kesiyordu. Alpler onu tabi bırakamıyorlar. Şimdi Turgut Alp yani ta Ertuğrul'dan beri arkadaşlar Osman falan filan. Ya Turgut Alp diyorlar. Sen gelme artık diyorlar. Sen burada dur. İncinmesin, kırılmasın. Sen buraların güvenini sağla. Hani diyemiyorlar. Sen artık yaşlandın bak bizim hızımızı kesiyorsun. Arkadaşlar ondan gizli Alpler akına gidiyorlar. Turgut kalkıyor, Alpler de yok. Kendisine haber vermiş. Ata biniyor. Arkadan Alplere yetişmek için bir de arkadaşlar ondan arkasından gidiyor. Bak şimdi böyle adamlardan bahsediyorum. Mesela Osman Bey'in kayınpederi Şeyh Edebali. Dikkat edin arkadaşlar. O dönemde Eskişehir İtburnu köyünde tekkesi vardır. Bakın Şeyh Edebali'nin tekkeye ait 400 tane koyun var arkadaşlar. 400 tane. Yiyen, içen, yatan, kalkan, ücretsiz, giden, gelen habire sohbet ediyor. Her gün 2 tane koyun kesiliyor tekkede. Ve arkadaşlar onun kızı Malhun Balatun'la evlendi Osman Bey. İşte onun manevi gücünü kullandı mesela. Bak yetenekli lider. Onun için biz Şeyh Edebali'ye ne diyoruz? Manevi kurucudur diyoruz. Ey oğul diye başlayan bir de nasihatnamesi var Osman Bey'e. Hata yapmak bize, affetmek sana düşer diyor bundan sonra arkadaşlarım yani. Dolayısıyla Osman Bey döneminde Koyunhisar Savaşı'nı yaptın sen Bizans'ta. Düzenli ordu yok. Gitti arkadaşlar Edebali'nin yanına. Şeyhim evet ben işte Bizans'la savaşacağız tekfurlara. Derdin ne? Asker lazım. Sıkıntım bu olsun dedi ya. Sohbetlerinde dedi ki hepinizin gaza ve cihat politikası gereği Osman Bey'e destek vermesini istiyorum. Çat! Binlerce insan toplandı Osman'ın etrafında. İşte karizma bu. Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa vardır. Gelibolu Fatih. Bir okusanız arkadaşlar hayatı nasıl bir adammış mesela. Onun için öyle yetenekli lider deyince sadece Osman Orhan'ı falan düşünme.
Yine bakın kısa sürede büyüme sebeplerinden bir diğeri geliyor arkadaşlar. O da coğrafik konum. Bakın coğrafik konumun etkisi. Osmanlı'nın devletleştiği yer neresi? Güney Marmara. Bilecik, Söğüt, Bursa, Orhan Gazi, İnegöl, Yenişehir, arkadaşlar Yalova, Kocaeli, what yani. Peki oraya gittiniz gezdiniz mi arkadaşlar? Ben Marmara'da yaşıyorum yani Bursa'da. Ağırlıklı olarak İstanbul, Marmara, Ohat'tayım, Ankara falan. Peki orayı hiç bilir misiniz arkadaşlarım? Bak özellikle tarım, hayvancılık, dağ, orman, ova, arkadaşlar körfez, ticaret güzergahı. Hey şu anda Türkiye nasıl ki arkadaşlar bu söylediklerimin özellikle kesiştiği nokta orası ya, o dönemde de öyleydi işte. Bunun avantajını kullandı. Hayvancılığa müsait, tarıma müsait, ticarete müsait arkadaşlar. Dolayısıyla yine Osmanlı'nın avantajlarından birisi bakın uç beyliği olması. Değerli arkadaşlarım, uç beyliği olması. Bak coğrafi konumla aynı şey değildir bu. Ne demek? Bizans artık son 100-150 yılına girmiş durumda. Anadolu'daki Bizans valilerine kale komutanlarını tekfur deniyor. Tekfurlar arkadaşlar, dolayısıyla artık hepsinin kafada bağımsızlık var. Merkezi dinlemiyorlar. İşte bu merkezden bağımsız hareket eden bu tekfurlarla Osmanlı mücadele edip onlardan toprak alarak tam en uçta arkadaşlar batıya doğru sınırlarını genişletmeyi başardı. Bak avantajı bu. Yine 6, başlangıçta Rumeli'ye doğru genişleme siyaseti. Başlangıçta Rumeli'ye doğru genişleme siyaseti. Ne demek yani? Osmanlı'nın devletleştiği döneme bakıyorum arkadaşlarım. Orta Çağ'a işte 1300'lü yıllardan bahsediyoruz ortalama. Orta Çağ'da Avrupa tarafında feodalite var. Merkezi krallık yok denecek kadar az. Peki Osmanoğlu ne düşündü? Ya dedi şimdi Anadolu'ya doğru genişleyebilirim ama Müslüman Türkler var. Yani ben kardeş kanı dökmem lazım arkadaşlar. Şimdi Rumeli tarafına bakıyorum. Gayrimüslim bölge, cihat politikasına uygun. O çok güzel. Siyasi birlik yok. Dolayısıyla avantaj. Dedi ki Müslüman Türklerle mücadele edip onların tepkisini çekmektense cihata aykırı davranmaksa geçerim Rumeli'ye. İlerlerim Avrupa'ya doğru. Cihat politikasına yönelip Anadolu'daki Müslüman Türklerin de desteğini alır. Ve tam dediği gibi oldu işte. Ve Osmanlı Devleti Rumeli'de Hristiyan bölge üzerine yürürken Anadolu'daki Müslüman Türk'ün desteğini almasına da bir şey deniyor. Darül İslam politikası arkadaşlar. Bak Rumeli'ye doğru genişlerken Anadolu'daki Müslüman Türk'ün de Osmanlı'yı desteklemesine Darül İslam politikası deniyor. Yine kısa sürede büyüme sebeplerinden bir diğer arkadaşlarım adalet ve hoşgörü politikası arkadaşlar. Adalet ve hoşgörü politikası. Osmanlı'nın mantığı şudur.
Ya gitti mesela Mora'yı aldı, Sırbistan'ı aldı Fatih Sultan Mehmet. Kardeşim devlete bağlı olduğun sürece sorun yok. Artık diyor sen de Osmanlısın. Sen de benim tebamsın diyor ya. Dolayısıyla dinini yaşa, dilini konuş, eğlenceni yap, giysini giy. Ama diyor bak bunlarda sıkıntı yok. Sana sorun yaratmam. Devlete isyan yok diyor. Bak beraber yaşayacağız. Devlete isyan ettiğin anda diyor anlaşamayız. Kim olursan ol stresini alırım. İşte gittiği bölgedeki arkadaşlarım bakın o gayrimüslim bölgelerdeki fethettiği halka adaletli hoşgörü davranmasına biz istimalet politikası diyoruz. Bunun en büyük avantajını nerede gördü? Mesela Fetret devrinde gördü. Düşünsenize Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret devri Osmanlı arkadaşlar iç savaş. Bak Rumeli tarafında ciddi anlamda Hristiyanlar Osmanlı'ya karşı bir isyan yapmadı. Niye? Çünkü memnun yani. Bu. Peki yine Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme sebeplerinden bir diğeri geliyor arkadaşlar. O da iskan siyasetinin avantajı. İskan siyaseti almış olduğu, Rumeli tarafında almış olduğu yerlere Anadolu tarafından Müslüman Türkleri, şeyhleri arkadaşlar götürüyor, çat diye oraya yerleştiriyor. Orada hem arkadaşlar Türk nüfusunu çoğaltarak kalıcılık sağlıyor, hem de oranın yavaş yavaş alttan alta Müslümanlaşmasını sağlıyor. İşte bunun adına biz iskan siyaseti diyoruz. Bak bu orada kalıcılığı artırdı. Yine değerli arkadaşlarım kısa sürede büyüme sebeplerinden bir diğeri geliyor. Arkadaşlar bir diğeri geliyor. Artırabilirim. Arkadaşlar artırabilirim. Özellikle müdara politikasını duydunuz mu arkadaşlar? Osmanlı başlangıçta tekfurlarla iyi geçinme siyaseti uyguladı. Bir tekfuru yeneceğine kanaat getirene kadar asla onunla didişmedi arkadaşlar. Ve tekfuru yeneceğine kanaat getirince çat çat aldı geçti. Tekfurlar arasındaki ilişkiye dikkat etti mesela. Kim kiminle irtibatlı, kim kiminle iyi geçiniyor, kim kiminle düşman. Mesela 2-3 tane tekfur birbiriyle iyi anlaşıyorsa bana karşı arkadaşlar savaşırsam gruplaşırlar diye onlara dokunmadı önce. Onun için tekfurlara karşı uygulanan bu siyasete biz müdara politikası diyoruz. O zaman müdara politikası değerli arkadaşlar. Müdara politikası. Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini etki eden unsurlardan bir tanesi. Merkezi otorite, güçlü bir ordu oluşumu, yetenekli liderler, coğrafi konum, uç beyliği olması, Rumeli'ye doğru genişleme siyaseti, adalet hoşgörü politikası, iskan siyaseti, müdara politikası. Evet, artırabilir miyim? Tabii ki artırabilirim arkadaşlar. Özellikle efendim Osmanlı Devleti'nin kıymetli arkadaşlar Söğüt'e geldiği dönemde biz aşiretten başlatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar aşiretten beyliğe geçiş, sonra beylikten devlete geçiş, sonra arkadaşlar devletleşme sürecinin tamamlanması, yükselme, böyle gideceğiz.
Şimdi artık liderlere geçme zamanı geliyor ama buraya arkadaşlarım bir tane bir not açalım. Bunu muhakkak bilmenizi istiyorum. Osman Bey'in kayınpederi olan evet Şeyh Edebalı arkadaşlarım Osmanlı'nın manevi kurucusu olarak adlandırılır. Tamam mı? Manevi kurucu olarak adlandırılır. Manevi kurucu olarak adlandırılır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde şimdi kuruluş dönemi değerli arkadaşlarım 1299'da 1453 arasıdır. Lakin Osman Bey ile başlatacağım süreci. Şimdi Osmanlı kuruluş dönemi liderleri diyorum. Arkadaşlar kuruluş dönemi liderleri. Evet, yayın yönetmenim. Şimdi dersin bir süresine de bakalım. Kaç? 20-25 dakikalara ulaştık mı? Geçti mi? Şimdi buraya başlarsak Osman Bey bitirmemiz lazım. O birazcık sanki uzar gibi. Bölmeyelim. Osman Bey diyelim. Bir tarihinde atalım. Ondan sonra yavaş yavaş burada duralım. Osman Bey. Osman Bey. Değerli arkadaşlar, Osman Bey 1280'lerden itibaren bakın Ertuğrul'dan sonra lider oldu. Ertuğrul Gazi'den sonra 1299'da devleti kurdu. Devlet kurulduktan sonra 1326'ya kadar liderliğini devam ettirdi. Bak burayı noktalamamın sebebi yani 1280'lerden başlıyordu arkadaşlar. 1326'ya kadar. Ama devlet olarak Osmanlı başını 1299'da resmi olarak devleti kurup ondan sonra 26'ya kadar. Şimdi Osman Bey döneminde siyasal gelişmeler diyelim arkadaşlar. Siyasal gelişmeler. Evet, burada duralım. Osman Bey ile Orhan Bey'i kıymetli arkadaşlarım beraber bir bütün olarak çıkaracağım. Ki ondan sonra bizim için şey önemli. Birinci Murat'a ayrı bir tabi ders yapacağız. Yıldırım Beyazıt'a ayrı bir ders yapacağız. Çelebi Mehmet'le Fetret ile birleştiririz. Kuruluş dönemi yaklaşık olarak bir 3-4 saatimizi alacak böyle. Bir de pedagojik onların tabi bütünleme, tamamlayıcı kısımlarında dikkat almamız lazım. Evet, bu dersi burada bitiriyorum. Değerli arkadaşlarım, Osman Bey döneminin siyasal gelişmelerini görüşürüz. Kendinize dikkat edin lütfen. Selamlar. Hoşça kalın.